Neden geldin?
Telefonlarımı açmadığın için.
Konuşmak istemiyorum.
Bir dinler misin? Ben de en az senin kadar katilin yakalanmasını istiyorum, inan bana. Kızmıyorsun değil mi? Seviyor musun beni? Uyuyamıyorsun.
Bekir suçsuz. Bekir öldürmedi.
Yakında ilk davama gireceğim. Bekir abinin davasına.
O tetiği çeken benim. Ben. Seni ben öldürdüm ben. Ben öldürdüm.
Ya eğer ben haklıysam? Ya babanın katili dışarıda elini kolunu sallayarak geziyorsa sen bununla yaşayabilecek misin?
Mahkemede ben öldürdüm diyor adam.
Peki bu seni neden bu kadar ilgilendiriyor?
Sen istesen de istemesen de ben bu davanın peşini bırakmayacağım.
Bir Annenin Günahı yeni bölümüyle beş Aralık Cumartesi.